Senden.
Nasıl?
Alev gibi yanıyor.
Bir doktor getirsek.
15 liram var.
Sen merak etme.
Rica ederim, ne olur durun.
Sus! Bağırıp çocuğu uyandırma, ben şimdi gelirim.
Hemen hastaneye kaldırmak lazım.
Doktor, ben çok çaresizim.
Bunun şakası yok kızım. Tedavi edilmezse kızın yaşamaz.
Hadi. Hazırlan. Gidiyoruz.
Geçmiş olsun. Çok başarılı geçti.
Beni avutmak için söylemiyorsunuz ya doktor bey.
Aa, bu işte avutmak olur mu kızım? Bir haftaya kadar kalkar ayağa. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yapma bacım. Gel gidelim. Birkaç parça çamaşır al evinden. Kızının yanında kalacaksın. Kocam?
Öldü. Kamyon şoförüydü. Bu resmi ölmezden 3 gün evvel çektirmiştik. Kamyonla uçuruma uçtu.
Affedersin, seni üzmek istemezdim.
Sana bu iyiliğini nasıl öderim ben?
Bir daha böyle laflar etmemekle. Sil gözünün yaşını. Bak, kızın iyileşecek. Hadi gel gidelim.
İşine mani oldum.
Yok canım, beklerler beni. Hastane kapısına kadar götürürüm seni.
Sefere mi çıkacaksın?
Bu gece gidiyoruz. 15 gün sonra bulurum seni. Arkadaşlara söyleyeceğim. Sana iş bulacaklar. Bir daha orada çalışma. Hal iskelesinde güven ambarı var. Oradan sorarsın beni. Geleceğim günü söylerler sana. Hastane parasını yatırdım. Sen hiç merak etme.
Al bu parayı. Ben gelene kadar idare edersin.
Ya neredesin da?
Ne var?